Mehmet amca kim dediydin bunlar?
Baba dedi.
Ben se- alayım da şey diyeyim, yazayım sonra bunları.
İşte öbür tarafına geçsen.
Şu baştaki? Ha.
Kart, tarafta bir yazı.
Ha.
Neydi Mehmet amca şu neydi şu?
Fahri Çavuş. Başçavuş gibi. Feride Başçavuş.
Ha Çavuş Fahri.
Ç çavuş bu.
Babam da Beltensede kalan.
Şu çavuş, şuraya çavuş yazmışsın.
Evet.
Çavuş, şu Osmanlıca'da C.
Fahri Türkmen.
Ç yani.
Sen mi yaptın Mehmet amca
Çavuş.
Onu, onu, onu bir boya getirelim de bir geçiverelim şöyle.
bunları?
Çavuş.
Çavuş.
Çavuş. Fah.
Fahri
Fah. Şu ne? T var orada bir tane de.
Türkmen.
Ha tamam. Fahri.
E, E, Türkmen.
Fahri. Türkmen. Fahri. Bir şey daha.
Polis Recep Subaşı.
Hatta Ru olmuş. Fahru.
Hayri.
Fahri Türkmen.
Ru.
Türkmen.
Bunlar babamın arkadaşları mıydı?
Evet, evet.
Ha.
Dershanede kalıyorlar. Bak
Mehmet amca şurada bir tane daha mezar var ya.
nerede?
Şurada bak. Burada da seni mi şey yapsak acaba?
Hı?
Aa, burada da var bir tane. Şurada.
Ya şu iki tane mezar var işte. Bir de şuraya ben yatacağım. Birine de Hüsrev yatacak. Şurayı yaptıran.
Hüsrev kim?
Bu da talebelerden. Şunlar şey gari, köstebek.
Üç tane sığar ya Mehmet amca.
He?
Evet.
Köstebek.
Mehmet amca sen buraya mı defne olacaksın?
Öyle görünüyor durum.
Bak şuraya bir sığar. Şuraya bir sığar. Hatta şuraya bir tane daha da sığar araya. Geniş tutulmuş yani bunun.
Mahsul geçti.
Mezar araları.
Evet.
Üçer tane sığar yani.
Ama çamlar tuttu be.
Ha, çamlar tutmuş.
Şu kuruduydu, şunu bir bu sene tutmuş.
Hepsi de tutmuş Mehmet amca.
Dur bakayım.
Hepsini de dibine çapa yapmıştı.
Bir, iki, üç, dört, beş tane çam.
Burayı iyice
Bir de gül.
Ben
Bu
öğrenelim de.
şu gülden ümitliydim.
da onun talebesi, bu da onun talebesi. O da bunlar burada diye gelmişler. Rıza çok mübarek bir çocuk. Doğum kaç?
otuz iki. Hemen hemen babamla.
Efendim?
Babamla şey otuz üçlü de otuz dörtlü de babamla. Rahmet.
Ben şu gülden ümitli değildim Mehmet amca.
Gül tuttu canım.
Bir de şuradaki şey iyi değildi şu.
Tutmuş o tutmuş.
Köşedeki.
Şu, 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 şu mu?
Şunlarla bak şu, şunlar.
Ha.